Allah kahretsin, zaman geçmiyor.
Her şey iyi olacak. Sakın kötü bir şey düşünme.
Hayatım senin ayakta durmaman lazım. Sana gelme dedim, inat ettin geldin. Akif seni bıraksın. Akif.
İstemiyorum. Benim de Esma anneyi iyi görmem lazım. Tamam.
İçerideki annem mi ya? Annem mi abi içerideki?
Murat. Oğlum sakin ol. Sakin ol. Tamam mı? Esma Sultan içerideki. Merak etme. O torununu görmeden, büyütmeden hiçbir yere gitmez. Merak etme sen.
Şu kan sonuçlarını da bir görsek. Allah aşkına Esma, şunu bana doğru dürüst bir anlatsana baştan. Ne oldu? Çocuklar çıkabilirsiniz. Kızım siz de. Bulgularda hiçbir aksi bir şey yok. Ne oldu anlayamadım. Sen istiyor...
Hiç bakma bana öyle. Bir başıma dört tane deli başla uğraşmak kolay mı zannediyorsun sen?
Ne yaptın sen ya? Yazık. Dışarıda böyle aklı çıktı bütün çocukların. Ne yaptılar ki sana böyle ağır bir ceza kesti? E ne diyeceğim ben şimdi onlara?
Annelerin ölümsüz olmadığını söylersin. Yaşım belli. Stresin insana yaptığı da belli.
Of Esma, of.
İbrahim, İbrahim bak sen beni tanırsın. Kan kusarım, kızılcık şerbeti içiyorum derim. Sana oğullarımdan dert yanacak değilim. Öyle bir hastalığın arkasına gizlenecek kadar da aciz olmadım hiç.
Senden bir şey rica ediyorsam ki ediyorum. Demek ki bir bildiğim var. Düşün ne kadar üzülmüşüm ki karşında şu hale düşmüşüm. Senin cihazlarının ölçemeyeceği kadar dertlerim var. İlla hasta olunca müdahale edeceksin bana. Benim doktorum değil misin sen? Baştan müdahale et. Koruyucu tıp denen bir şey var.
Ah, ah. Ne kadınsın be Esma Sultan.
Ne oldu? Abi annem nerede?
Muayenede abi.
Ya ben bıraktığımda sapasağlamdı, ne oldu?
Senin eline ne oldu?
Önemli bir şey değil abi.
Oğlum nasıl önemli değil? Bir doktora falan gösterelim şunu.
Abi gerçekten dandik bir kesik. Böyle sonra gösteririm ben size. Anlatın ne olduğunu.
Allah'tan Süreyya odasına girerken gürültüleri duydu da haber verdi bize. Yoksa düştüğünden kimsenin haberi olmazdı. Eğer Süreyya olmasaydı vaktinde yetiştiremezdik.
Sağ ol Süreyya.
Ya abi sevinçten falan mı oldu acaba ya?
Ne?
Odama geçelim mi çocuklar? Biraz konuşalım sizinle.
Hayatım sen İpek'le burada kal. Akif kızlar sana emanet.
Tabii. İbrahim abi konuşsana, bir şey söyle. Çağırdın bizi buraya böyle. Ne oluyor?
İbrahim abi korkutma bizi.
Çocuklar, önce rahat bir nefes alın. Bir sakin olun. Şu an korkacak hiçbir şey yok.
Şu an derken? Yani olay ne? Kalp krizi mi?
Hayır, hayır. Sadece spazm. Ama biraz daha geç kalsaydınız sonuçlarını düşünmek bile istemiyorum.
Ne yapacağız peki? Nasıl tedbir alalım biz?
İstanbul'a falan mı götürelim, ne yapalım?
Gerek yok. Sadece stresten uzak tutun.
Nasıl olacaksa o.
Gençler, bakın bu korkuyu bir daha yaşamamak için annenizi hoş tutun. İyi dinlendirin. Bir dahakine bu kadar şanslı olamayabiliriz. İş bende değil, sizde bitiyor. Artık Esma'nın kalbi büyük yükleri taşıyacak gibi görünmüyor. Sonra demedi demeyin. Şimdi bu hafta dinlensin. Sonra bir efor alacağım.
İyi misin?
Gayet iyi. Tam zamanında yetiştirmişiz.
Çok şükür. Ah, çok şükür.
Sen olmasaydın. Aman Allah, aman Allah. Teşekkür ederim. Akif. Aşkım sen de inat etme artık. Akif seni eve bıraksın, tamam mı? Bu halde daha fazla burada kalman iyi değil çünkü. Tamam mı?
Niye, ne oldu ki?
Telaştan sana söylemeyi unuttuk. Amca oluyorsun.
Ne?
Tebrikler.
Tebrik ederim. Sağ ol.
Siz de elinizi çabuk tutun. Arayı fazla açmayın, beraber büyüsünler.
Kısmet. Esma annenin yanına gidebiliyor muyuz?
Bence siz beraber gidin eve. Ben işlemleri falan hallederim. Fikret sen de içeriye gir, tamam mı? Ben kızları uğurlayayım. Yanına gelirim şimdi.
Anne.
Aha.
Anne.
Kurtulamadınız benden hala.
İnşallah korusun. Şakası bile kötü. O nasıl laf öyle?
Hastane işlemlerini bitirdiniz mi? Ha? Hiç hoşlanmıyorum bu hastanelerden.
Biliyorum buraya hiç yakışmadın zaten Esma Sultan. Ama İbrahim abi gidin demeden de gidemeyiz.
Hiç uyanmak istemedim biliyor musun? Bembeyaz bir ışık. Bir an, bir an babanı gördüm. Bana gel gel diyordu. Böyle yüzü belli belirsiz. Elimi uzattım. Ölüme yaklaşmak buysa hiç korkmuyorum artık.
Anne sus.
Çok huzurlu bir şey bu.
Öyle konuşma anne. Allah Allah. Sen daha çok uzun yıllar başımızda olacaksın. Babam da hiç kusura bakmasın. Seni hiçbir yere göndermiyor.
Ama vakti saati gelince oğlum, kazık kakacak değilim ki bu dünyaya. Ha? Alıştırın kendinizi biraz. Yavaş yavaş alıştırın. Anne yok.
Bak mızıkçılık yapıyorsun ama. Hani torununu sen büyütecektin?
Sen de biraz elini çabuk tutaydın be oğlum. Hı. Bak şimdi dua ediyorum torunumu göreyim diye.
Göreceksin anne, göreceksin. Onu sen büyüteceksin. Daha ona ne kökler söktüreceksin.
Ben kime kök söktürmüşüm ki?
Tabii, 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 tabii. Sen hiç öyle şeyler yapar mısın hiç? Sen bir iyi ol da ben bütün kökleri sökmeye razıyım. Sen daha çok uzun yıllar başımızda olacaksın anne. Allah.